Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ı bir seviye <laughs> diye koydum. Niye bilmiyorum adımı. Bu arada I D'mi de gösteririm size. Şey diyecektim ya. Ne diyecektim bir dakika arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve ben bunu beş bölümde yükleyeceğim. <laughs> Söyleyeyim yani. Şimdiden yüzümü gösterebiliyor muyum? Şuradan açayım. Yüzümü şimdi açayım mı arkadaşlar? Sizce yani. Açayım mı? Yoksa açmayayım mı? Hı, açtım. Şöyle büyüteceğim. Oy yüzüm. Nereye koydum? Bir dakika. Buraya doğru koyalım şöyle. Arkadaşlar yüzüm çok gözükmeyebilir. Onu söyleyeyim yani. Şurada kalsın şimdilik. Şunları alana kadar. Şöyle açalım. Ücretsiz mega kutu geldi ikinci kez. İnşallah çıksın. Lan. Hadi bakalım açıyoruz. Bu ne? Dört mü ya? Şaka mısın abi? Sen şaka mısın? dört yaz. Hop. Bakalım görevlere gözüm. Hmm. Brock'un görevini yapak. Ben ne yapmamışım. Garip. Şöyle getirelim ve oynamaya başlayalım. Dur dur hadi ya. Arkadaşlar bu arada şey de gelebilir. Roblox videosu. Brookhaven. Brookhaven, Map City, Bro, Adopt Me. Onlar falan gelebilir Roblox'ta biliyorsanız. Brawl Stars yani. Bilmiyorum, herkes biliyordur Roblox'u da. Kim öldüğünü göremiyorum. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Tut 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 ölüyorum.
Öldüm. Colette. Colette başka karakter oynayacağım bro. Neyse görev yapmayalım. Kal bul bul bul. Bul onu buluyoruz. Tamam lan Supercell. Ama ya Supercell Supercell değil gerçi. Değildir yani. Böyle mal canım aynı Supercell. Gel. Karababa. Karda Karabab. Lan git. Delirttin Allah'ım bana. O nasıl öldüremedim? Lan bebek aç güç. Senin amına koyayım ya. Oraları vardı neyse. P U B G videosu da gelebilir. Videoyu kapatmıyoruz bakalım kaç dakika, dört dakika olmuştu. dört dakika olmasın, iki maç falan attık kalmadım. Bir şöyle. Neymiş? Arkadaşlar bu arada ben Squeak'te hesabımı kaybettim. Garip. Kaybetmedim bu arada. Çalınmış. Çalındı. Bomba yazsın. Bomba bomba. Bombik de bombik. Korlayın. Kudum. Delirmek istiyorum. Ya bu ne ölüyoruz? İki saattir ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. İki saattir ölüyoruz. <laughs> Arkadaşlar ya. Artık hiç ab- ab- abonemiz artmıyor ya. Hadi birazcık abone abone. Abone olalım. Daha yedi mi sekiz mi ne aboneyiz ya? Allah Allah arkadaşlar böyle bir şey mi olur ya? Arkadaşlar olmasın ama. Çok azız, çok az aboneyiz. Bu ne? Buraya gelse ben yapabilir miyim? Gel. Gel. Dur dur dur. Bunu demişsin.
Amına koydum onu. Tamam. Sen o günler sen güne. Alıp da giderdim. Mal katsana. Hmm. Bunu elim ısırdım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Saat yaptım elime. Google saat yaptım. Arkadaşlar neyse. Görüşürüz bir dahaki videoya. Bugün Brookhaven P U B G videosu gelebilir. üç video gelebilir bugün. üç üç. Tamam. Davul çalıyorum. Evet görüşürüz arkadaşlar. Bundan sonra P U B G videosu gelecek. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öptüm size. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız bu arada. Tamam mı? Bakalım kulaklıkla konuşalım mı, konuşabiliyor muyuz? Geliyor mu ses? Yorumları yazın bir dakika. Şöyle takalım. Şöyle kulaklık takalım. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar geliyor mu sesim? Geliyorsa söyleyin. Muhtemelen geliyordur yani. Bilmiyorum. Bak düğmeye mi basmamız gerekiyor bilmiyorum. Bakalım basayım mı? Daha iyi geliyor mu arkadaşlar? Ha? Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı, bildirim açmayı unutmayınız. Bu video bitince, bu videoyu yayınlayınca P U B G videosu gelecek bu arada. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.